Günaydın Cansın Elvacı. Evet, hatırlayacaksınız yaklaşık beş gün önce işte e, kuzeyden güneye e, kadar uzanan yağışlı hava kütlesiyle ilgili yayınlar yapmıştık. İşte bugün itibariyle de gece sıfır üç itibariyle yine Çanakkale'den Marmaris, e, Muğla'ya kadar olan bölgede yağışlı hava kütlesi etkili oluyor. Özellikle e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü yedi tane şehirle ilgili e, sarı ve turuncu uyarı yapmıştı. Bunlardan bir tanesi Antalya. Oraya oldukça yüksek yağış düşecek. Metrekareye yaklaşık doksan kilogramın üzerine. Diğeri Muğla. E, Muğla'da yaklaşık elli bir ila yetmiş beş kilogram. Muğla'nın özellikle kıyı e, beldelerinde yağış etkili olacak. Tabii denizlerde de fırtına söz konusu e, diyelim sabah saatlerinden itibaren. Evet, gece saat üçten itibaren biz İzmir'de işte bu havanın, yağmurun izini sürmeye başladık. Özellikle İzmir'in e, güney ilçeleri Narlıdere, Balçova, Seferihisar, Urla ekseninde e, işte şiddetli yağış yer yer etkili olmaya devam ediyor şu saat itibariyle. İzmir'in genelinde e, büyük olumsuzluk yok. Ancak yollarda tabii ki su birikintilerinden dolayı e, araçlar ilerlemekte zorluk çekiyor. Günün en önemli karesini şimdi İsa Mustafa Eraslan size gösteriyor. Şu anda Narlıdere bölgesindeyiz. Ege Ordu Komutanlığı'nın olduğu bölgede. Tabii ki İzmir'deki su baskınlarının, işte o e, caddelerden akan e, suların işte nedeni e, bu. Şu anda bu bir rögar. İZSU Genel Müdürlüğü'ne ait Narlıdere bölgesindeki bir rögar. Rögardan gördüğünüz gibi inanılmaz düzeyde bir su. E, yağmur suyuyla karışık kanalizasyon suyu e, ki vatandaşların e, geçtiğimiz hafta ihbarları vardı. E, biz de bunun doğrultusunda işte Ege Ordu Komutanlığı'nın olduğu cadde ve e, şu anda burada yağmurun da etkisiyle e, işte yağmur suyu ve kanalizasyon suyu karışık vaziyette e, işte buradan e, caddeye akıyor. Araçlar buradan geçerken tabii ki e, ilerlemekte zorluk çekiyor. Biz de işte biraz önce anons çekerken e, o hızla geçen araçlardan dolayı ıslandık. Bu su nereye gidiyor? Hemen İsa ile birlikte e, Cansın Elvacı size hemen onun teknik olarak e, anlatımını yapacağım. Buradan işte arıtma tesisi ki Narlıdere Arıtma Tesisi İzmir'deki iki önemli arıtma tesisinden bir tanesi ki Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün hazırladığı raporda arıtma tesisiyle ilgili sıkıntıların e, açık ve net bir şekilde anlatılmıştı. Şimdi o rögardan çıkan yağmurla karışık kanalizasyon suyu, işte suyun renginden de hemen İsa gösterdiğinde gördüğünüz gibi işte bu kanalizasyonla karışık yağmur suyu buradan menfeze ilerliyor. Hemen İsa oraya doğru gidelim. Menfeze doğru ilerliyor. İşte burada Gördüğünüz gibi Cansın Elvacı, işte olayın en çarpıcı noktası bu. Oradan çıkan su buradan menfeze, ardından da denize deşarj ediliyor. Tabii ki arıtma tesisi altyapı eksiklikleri İzmir'de çok çok önemli bir sorun. Özellikle yağışlı havalarda İzmir'in merkezinde e, bu şekilde e, rögarlardan taşan sular caddeleri kaplıyor. Bu da tabii ki hem ulaşımda hem de şu anda e, kokuyu tabii ki siz hissedemiyorsunuz. E, ancak biz net bir şekilde e, buradaki kanalizasyon suyunun kokusunu net bir şekilde algılıyoruz. Hemen bunun arka tarafındaki işte Ege Ordu Komutanlığı'nın önündeki caddelerde de gelirken onu da gözlemledik. Rögarlar, işte o havaya e, kalkan rögarlar, taşmalar devam ediyor. İzmir'de işte Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sarı uyarı yaptığı e, özellikle İzmir'in güney ilçelerinde özellikle yirmi kilogramın üzerinde gece sıfır üçten itibaren yağış düştü. Biz gelişmeleri aktaracağız diyelim. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.